Sikloalkenler. Sikloalken dediğimiz doymamıştır.
Doymamıştır.
Çünkü karbonlar arasında pi bağı vardır.
Var.
İkili bağ bulundurur. Halkalıdır. O zaman genel formülü ne deriz? C N
C N H iki N eksi.
iki. Çünkü her pi bağı ve her halka
Her bir halka iki hidrojen koparır.
eksiltir. O zaman hemen bunun adını söyleyelim. Kaç karbonludur?
üç.
Evet. O zaman adı ne olur?
Siklopropen.
Propen. Devam edelim. Hemen bunun adını söyleyebilir miyiz?
Devam edelim. Siklobüten.
Siklobüten. Bunun adını söyleyelim.
Siklopenten.
Siklopenten. Bunun adını söyleyelim. Burada hem ama iki tane pi bağı varsa yeri belirlenir.
Sikloheksen. Hı hı.
Küçük sayı gelecek şekilde numaralandırma verilir. Birinci ve üçüncü karbonda çift bağ var. Siklo heksa dien diyeceğiz.
Dien.
Devam edelim. Burada ikili bağ mı dala mı e, öncelik vereceğiz?
İkili bağ.
He, harika. İkili bağ küçük sayı gelecek şekilde numaralandırma yapıyoruz. üç numaralı karbonda ne vardır?
Önce ikili bağ. Metil.
Evet. Siklo heksen diyeceğiz.
Heksan. Heksen.
Devam edelim. Burada dikkat edersek ikili bağların olduğu karbonlar küçük sayı gelecek.
İkili bağlara yine öncelik vereceğiz. Hı hı.
Ya şuraya bir diyeceğiz ya buraya. Bir tane pi bağı varsa ve ona dal bağlanmışsa bir numara buraya gelir.
Hı hı.
iki, üç diyeceğiz.
üç.
O zaman ne diyeceğiz?
Bir metil.
Hemen üç etil.
Etil.
Alfabede şu dalın adı etil, bu metil.
Öncelik.
üç etil, bir metil.
Metil.
Ana zincirimde siklo propen diyeceğiz.
Propen.
Devam edelim. Burada e, ikili bağ yine küçük sayı gelecek şekilde numara verirsek bromlar üç numaralı karbona gelir.
Harf önceliği.
üç, üç.
Dibromo siklobüten.
Dibromo siklo büten diyeceğiz. Devam edelim.
Hemen bu. Burada öncelik dal mı ikili bağ mıdır?
İkili bağ.
İkili bağ. O zaman ikili bağlara küçük sayı gelecek şekilde numaralandırma yapalım.
İkili bağlara küçük K vereceğiz.
beş numaralı karbona ne bağlanmış?
Etil.
Etil. Çift bağlar bir ve üçten başlıyor.
Hı hı.
bir ve üç numaralı karbonlarda ikili bağ var.
Hı hı. Siklopenten.
Siklo penta dien diyeceğiz.
Di.
Çünkü iki tane pi bağ var. Devam edelim. Burada ise ya şuna bir numara diyeceğiz ya buna. E, İkisi de aynıysa dal yoğunluğu küçük olacak şekilde numara verdiğimizde iki numaralı karbona brom bağlanacak.
iki bromo
iki bromo, bire ve üçe iki tane metil siklo büten diyeceğiz.
diet büten.
Devam edelim. Burada ise neye dikkat edeceğiz? İkili bağın bağlı olduğu karbonlara numara verirken bir tane pi bağ varsa ve ona dal bağlanmışsa bir numara.
Hı hı. Hı.
O dalın olduğu yer, yeri alır. bir, iki, üç, dört ve beş diyeceğiz.
beş.
beşe bromo bağlanmış.
Bromo bir ve üçe dimetil
bire ve üçe iki tane metil, dimetil bağlanmış.
siklopenten.
Siklopenten diyeceğiz. Devam edelim. Burada da ya şuraya bir diyeceğiz ya buraya. E, ikisi de aynıysa burası etil, burası metil. O zaman etile küçük sayı gelsin. Çünkü simetrik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üçe ne bağlanmış?
Hmm, etil altı metil
Etil. altıya evet.
sikloheksen.
Evet. Muhteşemsin. Bir sonraki soruya baktığımızda iki tane ikili bağ varsa ya şu uçtan bir diyeceğiz ya bu uca bir diyeceğiz.
Çift var.
Ve bu uçta met-, etil bağlandığı için etilin bağlı olduğu yere bir numara diyeceğiz.
Buradan başlayacağız.
O zaman ne diyeceğiz?
Bir etil
bire etil, evet. bire ve üçe çift bağlı siklo hegza dien diyeceğiz.
siklozadien.
Devam edelim. Bu.
Yine çift.
Çift bağlar burada ve buradan başlarsam ve bu yönde veya bu yönde gidersem aynı e, numarayı alır.
İki tane.
Fark etmiyor.
Fark etmiyor yani.
Simetriktir. O zaman buraya bir, iki, üç, dört, beş diyeceğim. Öncelik ikili bağlara küçük sayı.
Hı.
beşe ne bağlanmış?
beş etil, bir ve dört metil, dimetil,
Evet. Ama iki tane. Dimetil. Devam. bir, üç, siklo, penta, dien diyeceğiz.
siklopentadien. Hı.
Devam edelim. Bu güzel bir soru. İkili bağ ya buradan başlanır numara verme ikili bağ ya numara verme ya da bu karbondan başlanır. İkisi de iki taraftan başlarken e, şuraya bir dediğimizde dala da küçük sayı gelecek. O zaman şuradan başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı.
beş.
ikide ve beşte iki tane metil bağlanmış.
Dimetil,
Sonra çift bağlar bir, üç.
sikloheksadien.
Siklo, heksa, dien diyeceğiz.
Dien.
Sıkıntı var mı? Devam edelim. Bu. Şuraya baksak. E, eğer dallar olmasaydı buradan başlasam da bir, iki, üç, dört.
Dallara küçük sayı.
Eğer dallar olmasaydı buradan da başlasak bir, iki, üç, dört. Çift bağlar hep bir, dört.
Fark etmiyor.
Buradan da başlasak bir, iki, üç, dört, bir, dört. Şuradan da başlasak aynı olur. E, aynıysa bari dala küçük sayı verelim. O yüzden buradan başlıyoruz. iki, ilk dal bir olmalı. üç, dört, beş, altı.
beş, altı.
Evet, diyoruz ki bir ve altıda iki tane metil bağlanmış.
bir ve altı dimetil, sikloheksadien.
bir ve dört siklo heksa dien diyeceğiz.
Dien.
Devam edelim. Şu soru ya şuraya bir diyeceğiz ya buraya. Bir tane pi bağı varsa harikasın. Buraya bir diyeceğiz ki ilk dal bir numaraya dal bağlandığı zaman ee, uygun olan budur. IUPAC sistemi ikili bağdan bir tane varsa ve o da, e, ikili bağın bağlı olduğu karbona dal bağlanmışsa bir numara almak zorundadır diyor. üç, dört, beş, altı. altı etil.
Harf önceliği.
bir metil
Metil, siklo
siklo
heksen.
heksen. Teşekkür ederiz.